Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen ile Çimen, Maşa ile Koca Ayı ve üstelik Kukili, Kukuli yap, yapbozunu yapıyoruz. Ve karakterler geliyor. Geldi. Bu da geldi. Ve olmazsa olmazımız Maşa. Olamaz. Bu karakterler nereye gitti böyle? Olamaz. Bunu da bulamayacağız galiba. Bu kimin? Bunun değil. Bunun da değil. Evet, buldu. Peki bu? Nun kesinlikle olamaz. Bu tahminen bu kafa buranındır. Evet. Bu hayır. Bu, bu değil galiba. Bu bunu kesin bir hayır. Bunun da değil. Kesinlikle budur. Yey, yaşasın. Bu bunu kesinlikle olabilir diye düşünüyordum ama olmamış. Bunun da evet, bunun da yaşasın. Peki bu kimin ki? Bunun, evet. Maşa'nın. Peki bu kimin eli? Bunun mu? Hayır. Bunun kes hayır. Bunun da değil. Kesinlikle bu olamaz. Aha! Uuu. Bu e, e. Yay, bunun kolu işte. Hmm, hayır. Evet, bunu başlasın aslında. Hmm, ee, biraz saçma durdu. Hmm, bunun da değil. Oo, güzel oldu. Yaşasın. Maşa tamamlandı. Bu bunun değil. Kukuli de tamamlandı. Yay. Peki bu da evet Çimen'deki karakter. Bu karakteri biliyor musunuz?